Evet arkadaşlar, bugün size sayıları öğretiyorum. Hadi başlayalım. Bakın, bu bir.
Bir bakayım, bakayım Rüzgar sana. Sen bize bugün ne öğretiyorsun?
Sayıları.
Tamam, öğret bakalım.
Bakın bu bir. Biri takıyoruz.
Bize de göstersene birin nasıl olduğunu.
Yerde tak, yerde.
Evet, bence de yerde takalım.
Şimdi ben bunlarla tek tek öğreneceğim.
Evet, o bir. Başka?
Sıfır. Sıfır da alalım. Bu da sıfır. Sıfır. Sıfır da takalım.
Evet. Onu da takalım.
Üstünde tıklamak gerek ama.
Evet, o da sıfırdı değil mi?
Evet, bu da sıfırdı.
Tamam, başka?
Ama bunları bol bol yapmak gerek.
Tamam, öyle onu birleştirdin öyle. Başka? Birden sonra hangi sayı geliyor?
3.
3 mü geliyor?
3 geliyor. 2.
Evet, 2 geliyor.
Rüzgar karıştırdı.
Neredeymiş? Hiç gelmemiş.
O zaman
Buradaymış. Buradaymış.
2'yi de buldum. Hadi onu da yerde yap bakalım.
Ama onu birin yanına takmalısın.
Onu birin altına takmak lazım değil mi? Çünkü birden sonra geliyor o.
Aha. Buraya mı?
Evet.
Hı. Anladım. Ah. Oh. Uy. <laughs> Uy. Güzel bu.
Evet, 2'nin içini de dolduralım.
Yine içinde doldurdum. Yine zıplıyoruz.
Nerede 2'nin içi? Şurada olabilir mi acaba?
Ben sizden ama buluyorum ama bir şey olmaz, hiç üzülmeyin.
Evet.
Bir dahaki sefer siz bulursunuz.
Haklısın. Biz sana bakıp öğreneceğiz, sonra biz de yapacağız.
Evet, 2'yi de takalım. Oo, 2 puzzle yerleştirir gibi Rüzgar Adar yerleştirdi. Şimdi hangi sayı var? 2'den sonra hangi sayı geliyor?
Bu.
Hangi sayı?
3.
Bravo. Hadi 3'ü yap bakalım. 3 nerede acaba? 3 bence çok gizli bir yerde. Bence bulamayacak.
Gizli bir yerde dedim, buldum.
Aa, Rüzgar Adar 3'ü de buldu.
Bu da buraya eksik.
Evet, o zaman onu da öyle dikdörtgen şeklinde yapalım.
Bir plastik gibi. Ay.
Şimdi onun içini de doldurmamız lazım.
Bunu içinde doldurmak lazım. Ben biraz beceriksizim. Becerek olmasaydım basacaktım. Şimdi üçü takalım.
Evet, şimdi 3'ü dolduruyoruz içini. Oo, harika bir şey çıktı. Üstüne basıyoruz, basıyoruz. Tam giriyor. Şimdi 3'ten sonra hangi sayı geliyor? Hangi sayı?
3,
3'ten sonra hangi sayı geliyor?
4.
Bravo, 4 geliyor. O zaman hadi 4'ü bulalım.
4 tane bakalım, 4 tane
4 çok gizli bir yerde. Bence bulamayacak Rüzgar Adar.
bulabileceğim 4'ü.
Bence bulamayacak. Aa, 4 nerede? 4 kaybolmuş galiba.
Gelmiyor. Burada galiba.
Evet, bravo. 4'ü de bulduk şimdi.
4 gizli bilerek saklanmış bizim için. Bizim için saklambaç oynamak istemiyor tabii. Bu da buraya girmeli.
O zaman nasıl yapıyoruz onu şimdi?
Böyle yapıyoruz biz babası.
O ters olabilir mi acaba? Diğer yüzünü yapman gerekebilir mi acaba?
Düzgün yapmak.
Ters çevir.
Çevir, çevir.
Böyle bir daha böyle alt üst olarak çevir. Arka kısmı, alt tarafı.
Böyle yap Rüzgar.
Efendim.
Böyle yap. Böyle.
Evet, öyle çevir.
Evet.
Evet, şimdi oldu.
Çok akıllı bir çocuksun.
Rüzgar Adar bunları başarır ya.
Oy. Oy. Oy.
Evet. Ne oldu?
Gelme alıyor.
Yoruldun mu sen?
He?
Yoruldun mu sen?
Yorulmadım.
Evet, Rüzgar Adar 4'ü de yapıyor. Galiba şimdi içini dolduracak.
Seni götürdüm.
İçini nasıl dolduracak? Bence yapamayacak. Aa! İçini doldurdu bile. Şimdi birazcık bas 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 bas. Oo, 10 numara oldu. Süper oldu bence. Şimdi sıra geldi kaça?
5.
Evet, bravo.
Ama annem böyle yaptı.
Annen kopya verdi.
Evet,
Anneciğim kopya vermemek lazım.
Tamam, bir daha vermeyeceğim.
5 geldiğini Rüzgar Adar biliyordu zaten.
5.
Eti bulalım bakalım.
Bence 5'i bulamayacak çünkü çok zor.
Aha, ben buldum.
Ah, buldu bile. Rüzgar Adar 5'i de buldu.
Bunlar. İçinde de buldum.
Aa, içini de bulmuş.
Uy, biraz kaldı.
Bakalım. Bakalım 5'i nasıl yapacak Rüzgar Adar? Yine ters. Onu yine alt üst yapman lazım. Aferin. Aynen öyle. Şimdilik o diğerini, üstteki diğer fazlalığı atabilir miyiz baş kenara? Evet, onu atalım kenara. Evet, harika. Şimdi 5'i yapalım bakalım.
Aynı topraklar gibi.
Şimdi 5'i yapalım bakalım. 5'i nasıl yapacağız? Bence Rüzgar Adar bu sefer çok zorlanacak.
Zorlanmayacağım.
Bence Rüzgar Adar bu sefer yapamayabilir.
Yapacağım. Siz bir kere yeniliyorsunuz beni. Sonra bunun üstünde zıplayacağım. Haberin olsun.
Zıplayınca daha çok iyi oluyor değil mi?
Evet.
Sanki böyle yeşile doğru olan kısmı tam girmedi.
Hadi de. Oh.
Bence yapamayacak Rüzgar.
Başardı.
Başardı mı?
Başardı tabii.
Bravo Rüzgar'a. Şimdi içini doldurmak lazım. Beşin içini bulamaz ki. Buldu bile.
Tabii bulurum ben her şeyi.
Ne çabuk buldu bu.
Tabii ben her şeyi bulurum.
Evet, beşi de düzgün bir şekilde yerleştirdi.
Yani işte benim de. Oh.
Rüzgar Adar galiba bugün kahvaltısını az yaptığı için beşi koymakta zorlanıyor.
Zorlanmıyorum.
Harika bir şey. Şimdi sıra geldi hangi sayıya? 5'ten sonra ne gelir?
Ah, bu gelir.
Hangi sayı?
Bir.
5'ten sonra hangi sayı gelir?
Bir. Bir gelir.
Hangi sayı gelir? Annenden kopya çekmeyelim.
Annem çok kopya çekmedik.
Birden 5'e kadar sayabilir misin? Sonra 5'ten sonra ne gelir?
1, 2, 3, 5, 6, 6.
Evet. Evet, 6 gelir. Bravo.
6 buradaymış bu değil.
6'yı bence bulamayacak. Buldu bile.
Evet, çünkü ben bir eksik değilim.
Onun dışını da buldu. Evet, Rüzgar Adar şimdi 6'yı yapmaya geldi. O yine doğru, evet bu sefer.
Aynı bununla bunun gibi, bununla bunun, bununla bunun, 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 bunun.
Hadi 6'yı da takalım bakalım.
Hadi altı takalım, takalım, takalım.
Bir kelebek varmış, orada kanatları bozulmuş. Sonra seksekleri bir seksek doktora gelmiş. Sonra zıplamış zıplamış ne? Fareler gelmiş. Fareler içinden kanından top gelmiş. Sonra da kelebek yeniden uçmuş. Sonra da yine çarpmış. Sonra da zıp zıp yine doktor gitmiş. İşte yine kelebek çarpmış. İşte bu kadar arkadaşlar. Altıyı da yaptık.
Bravo sana. Hem şarkımızı hem 6'yı yaptık. Biz çok çalışkanız.
Ama bir tane daha sayılar.
6'dan sonra acaba hangi sayı gelir? 11 geliyor olabilir mi?
Bir, hayır.
4 geliyor olabilir mi?
Dört yaptık.
O zaman hangi sayı gelir acaba?
Bak sayayım bir. Bir, iki, bir gel. Bir de yaptık biz.
Tamam, sayalım.
Biri yapmış. Bir yapmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
6'dan sonra bir rakam saydın sanki. Tekrar sayalım o zaman.
1, 2, 3, 4.
Evet. 4'ten sonra 5 geliyordu.
Evet.
Sonra 6.
Rüzgar sizinle oyun oynuyor.
6.
Sonra 6'dan sonra
Babam tek kopyalayabilir.
tamam, bu sefercik annesi ben kopya vereceğim.
Babam kopya verir. Tamam.
7 olabilir mi acaba?
Evet, 7.
Evet, o zaman.
Bir buradaymış.
Evet.
Da mış.
İçi nerede acaba? İçini bence bulamayacak Rüzgar.
Buldum bile.
Bulmuş bile.
Bir kelebek yine varmış.
Onu yanlış takıyorsun. Çevirelim onu. Evet.
Evet, şimdi oldu.
Düştük. <laughs>
Bence bu sefer yapamayacak.
Yapabileceğim.
Hadi bakalım yapabilecek mi acaba? İçini de yaparken şarkı söyleyebilirsin.
Bir kelebek varmış ama Bu son. Bir. Bu nasıl yapacağım babiş?
Bakalım nasıl olacak acaba? Öyle olmamalı. Biraz daha çevirelim. Biraz daha çevirelim. Bence başaramayacak Rüzgar.
Basabileceğim.
Bence bu sefer başaramayacak. Onu böyle ters, alt üst yap.
Böyle mi?
Şöyle küçük olan kısmı yukarıya gelecek şekilde yap. Yok, ters, öyle değil.
Böyle mi?
Yok, şöyle çevir. Bak o tırtıklı kısmı üstte kalacak. Tırtıklı bak.
Bu da.
Evet, aynen yüzü onun gibi tırtıklı üstte kalacak. Ters çevir. Hayır. Getir babana göstereyim o zaman. Bak bunu şu tırtıklı kısım, bu tırtıksız kısım. Şöyle göstereyim. Şu tırtıksız kısmı, burası tırtıklı kısım. Tırtıklı kısım üstte kalacak. Hadi yap bakalım. Aa, evet, bu sefer başardı Rüzgar Adar. Bravo sana. Acaba Rüzgar Adar şimdi 7'den sonra hangi sayı geliyor?
Ama hepsini ben basardım.
Evet, 7'den sonra hangi sayı geliyor?
Sayı 1, 2, 3, 4. 4 yaptık.
Evet, 5.
Bu eksik.
Evet ama o hangi rakam? 8 olabilir mi acaba?
8, evet.
Bravo.
8 gelen.
Haydi 8.
Minik bir tavşan zıplamış ama bir ayağını incitmiş. Ama ayağını incitince doktora gitmiş.
Bravo sana. Yaptı bile.
Ama bir de kaldı.
Şarkısı kısa sürdü ama işi kısa. Hangi sayı kaldı?
Bu kaldı.
Son sayımız hangisi?
6.
Hayır. 9 olabilir mi acaba?
9.
Bravo.
Şimdi 9 yapalım, yapalım, yapalım.
Evet, Rüzgar Adar şimdi 9'u yapacak.
Ama biraz buraya gelmiş ama yok.
O zaman şuradan tutup biraz ileri çekebilirsin.
Ay.
2'nin oradan tutup çekebilirsin kendine doğru. Evet, 2'nin oradan.
İki burada burada.
Evet, onu tutup çekebilirsin birazcık. Çek, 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 çek. Oo, Rüzgar Adar biraz çekti. Birazcık daha. Birazcık daha.
Değil mi? Oy.
Birazcık daha çekebilirsin ya da istiyorsan yeter.
Yeter bence.
Bence de yeter.
Dokuzlar böyle olur hep.
O da yine ters. Tırtıklı kısmı üstte kalacak. Evet, tırtıklıyı öğrendik. Ama o şimdi 6 gibi oldu. Onu da yine aşağı doğru çizgisi aşağıya gelecek şekilde. Evet, öyle işte.
Ben de böyle yaptım.
Bravo sana. Hadi yapalım onu.
İki bravo tabii.
Bence Rüzgar bunu çok zor yapabilecek.
Yapamayacağım.
Bence yapamayacak.
Yapabileceğim.
Başarabilecek mi acaba? Merakla bekliyoruz.
Böyle mi?
Öyle değil.
Ben böyle.
Öyle de değil.
İşte böyle.
Evet öyle. Evet öyle.
Oy.
Rüzgar Adar bence bunu başaramayacak.
Basarım.
Bence başaramayacak.
Bak bunu taktım. İşte bunu taktım. Bak işte bu da zor diyoruz.
Bence zordu o.
Oy.
Rüzgar onu başaramayacak.
İşte basardım.
Oo.
Biraz üstünde zıplamak gerek.
Biraz üstünde zıplamak gerek.
Çok değil ama.
Evet ama sanki yan tarafı olmadı bu sefer.
Bence birazcık daha çekmek gerek.
Ben öyle söylemiştim sanki. Bravo. Şimdi bence olacak artık. Tamam. Tamam.
Artık olacak.
Şimdi 8 ile 9'u nasıl birleştirecek merakla bekliyoruz. Yan tarafları da sanki olması lazım. Yan taraflara baktın mı?
Bir yine yapayım.
Evet.
Çıkarayım. Çıkarayım bence bu böyle olmuyor. Ters oluyor. Ay. Bas, bas. Biraz daha. Biraz daha bastır. En iyisi biraz da. Biraz.
Galiba oldu bu sefer.
Bence de bak.
Evet. Hadi o zaman 9'u içini de dolduralım. Bravo sana. 9'un içini de o zaman yapalım.
Sakın bir kağıt daha oluşmasın.
Oraya bastırırsan bence ayağa kalkıp ayağınla basarsan bence olacaktır.
Bak işte oldu ama.
Süper oldu. O zaman 9'u da yerleştirelim içini. Bakalım ve finish çizgisine geldi ve Rüzgar Adar başardı. Bravo, bravo, bravo.
Hadi şimdi öğreneceğim ben. Bu bastım ne? Elma.
Rüzgar Adar. Evet, şimdi sen bize o sayıları tanıtıyorsun.
Bu da
Mesela o hangi sayı?
karpuz. Karpuz.
Mesela 8 tane karpuz.
8. Evet bu 8 valla.
Tamam. Öbür sayılar hangileri?
Bu 9.
Evet. O mesela 9. Başka?
Bu da 6.
Evet.
Bu da 9.
Öbürü?
Bu da
Hangi sayı?
4.
Evet. 4. Kopya çekmeyelim.
Ablam da annem tek bol yaptı. Ablam <laughs> kopya aldı.
Kopya vermeyelim ablası. Lütfen.
Bu 4.
Tamam. Başka?
Bu da 6. Bu da
Hangisi?
3.
Evet, bravo.
Bu da 2. Bu da 1.
Evet.
Bu da 0.
Bravo. Bravo.
İşte yaşasın.
Sayıların hepsini öğrendik artık.
Evet, öğrendik, öğrendik.